Bütün Türkiye'ye adaletin ne kadar önemli olduğunu, adaletin olmadığı bir devletin ayakta kalamayacağını, devletin bekası için adaletin kesinlikle ama kesinlikle bağımsız ve tarafsız olması gerektiğini söyledik. Sadece bakın, hapisteki akademisyenler için, tutuklanan gazeteciler için, tutuklanan milletvekilleri için, hepsi için biz yürüyoruz aslında. Bizim bu yürüyüşümüze taşeron işçileri de geldiler. Biz de adalet istiyoruz dediler. Bize kadro sözü verildi. Niye kadro verilmiyor diye. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR geldiler. Biz de adalet istiyoruz dediler. Kıbrıs gazileri geldiler. Gaziler arasında niye bir ayrım yapıyor? Kimse bizi gazi saymıyor. Oysa gazilik belgemiz var dediler. Onlar da adalet istediler. Çocuklar geldiler, sanatçılar geldiler, engelliler geldiler. Herkes geldi. 15 Temmuz'u şehitleri geldi, yakınları geldiler. Köprüde linç edilen askerin ailesi geldi. Şimdi baktığınız zaman bu adalet yürüyüşünü bir kişiye indirmek doğru değil. Zaten haksızlık da olur. Yani Enis Bey de bunu asla kabul etmezdi. Bu yürüyüş adalet isteyen herkes içindir.